Evet arkadaşlar, yeni bir günden merhaba. Bugün yolculuğumuz var. Tam olarak bilmiyorum. İşte bakalım ne olacak ne bitecek göreceğiz duruma göre. Bugünkü vlogumuzdan. Ne yapıyoruz? Anlat buranın muhtarı olarak.
Bugünkü rotamız Amsterdam. Amsterdam'ı fethedip geleceğiz.
Buna kim karar veriyor?
Ben. Çünkü şoför benim.
Yani benzin yok.
Elektrikli araba olunca sıkıntı işte. Gidip dolduracağız şimdi bir yerde.
İşte bomboş. Neden? Çünkü takmadın mı gece yatarken?
Bok içinde. Taktım, bu kadar doldu.
Bu kadar mı dolabiliyor gece?
20 kilometreyle gelmiştim gece fakat.
Bomboş bir para akıtıyor bu araba. Ben size söyleyeyim, bomboş.
Sıkıntı zaman alıyor. Benzin olsa git tak doldur git. Şimdi orada oturup bir 20-25 dakika bekleyeceğiz yani. O sıra kahvaltı yaparız.
Nasıl 25 dakika?
Dolması için en azından.
Ben böyle bir şey kabul etmiyorum. Kulaklarını çınlatıyorum.
Peki her zamanki gibi kim uyuyakaldı bugün?
Yorum yapmak istemiyorum çünkü kavga ederiz şimdi. O yüzden yorum yapmayacağım. Sevmiyorum. Saat 10'da arabanın içinde olmamız lazım. Saat 10'da.
Tam saat 11'de arabanın içindeydik yani. Ne? Türk iş 10 bu, anladın mı? Türklerde hep bir saat araya.
Türkiye 10. 2 saat ama sen bilirsin.
2, 1.
Bir şey söylüyorsan yapacaksın. Ben de böyle sorumluluk sahibi bir insanım. Şimdi Elif'i alacağız. Elif'i aldıktan sonra tekrardan bağlanırım. Evet, gelindi.
Ben geldim. Bilmiyorsun.
Sen şimdi kameranla içeri giriyorsun.
Asla, asla alamam.
Bize kahve alıyorsun.
Ben nasıl kahve alacağım?
Alacaksın.
Asla alamam. Asla. Elif alacaksın.
Çok tatlış oluyor bence.
Asla alamam. Ben kahve alamam. O çok büyük bir iş.
Ne var ya bunda?
Kahve alamam.
Drei Kaffee bitte diyeceksin.
Bak hayır.
Asla söyleme.
Birlikte gidin bu yapsın.
Ben söyleyemem. Ben yapamam.
Ama drei Kaffee bitte diyeceksin yani.
Öyle bir şey söyleyemem ben.
Üç tane şey.
Belki söylerim ama cevaba göre hareket edemem.
Tamam, ben sana cevap dediği zaman söyleyeceğim
Cevap.
<laughs> Olmaz,
Aynen.
ne dediğini.
Hadi.
asla ben gelmem, yemin ederim. Ama bilmiyor.
Öğren artık.
Ama bilmiyorum İngilizce. <laughs>
İngilizce de bilmiyorum diyemezsin.
Sen ne yapıyorsun?
Arabayı şarja bağladı işte.
Ya gerçekten. Peki tahmini kaç dakikada olur? Bilmiyorum mu? Daha gidemeden yollarda kaldık fakat.
Ne?
Şampiyon Fenerbahçe diyebilir miyiz?
Asla şampiyon olamadığınız için olabilir mi mesela?
Bu sadece bizi ilgilendirir peki. Fakat hata içindesin. Galatasaray'ın ilk 11'ini say. Say. Yok.
Sayamam. <laughs> Icardi.
Okey. Çav. Çav aşko.
İlk 11'i say. Ama birkaç tanesi sayabilirim.
Sen say Muslera. Başka kim?
Icardi.
Icardi sakat. Sezon sonuna kadar yok fakat. Sıradaki.
Ama şimdi ben öyle Galatasaraylı değilim işte. Beni niye şu an rencide ediyorsun mesela?
Peki. Peki bir şey söyleyeceğim. Peki Galatasaray'ın teknik direktörü kim?
Biliyorum.
Abi yok ha.
Ama biliyorum şu an.
Bak hadi oyuncuları geç ulan teknik direktörünü bilirsin ya.
Ama biliyorum. Bunu Mehdi kesiyorsun.
Ya saçmalama.
Kesinlikle bunu koymuyorsun.
Mehdi kesersen gerçekten bozuşuruz usta. Bakıyor, yemin ederim Google'dan bakıyor fakat ben biliyorum.
Şu an Amsterdam'dayım. Hayır.
Bak Google'a yazmadıysa ben neyim abi.
Oh no.
Başlayacağız. Şansına küs.
Şu an geldik ama park yeri arıyoruz.
Önümüzde değiliz. Suya giriyoruz falan.
Bir daha yapar mısın? Bir daha yapar mısın?
Aşağıdan öyle bir görünüyordu ki sanki suya giriyormuşum.
Böyle yaptı bak. Bu ne lan?
Ben buraya fakat giremiyorum herhalde.
Suya girdik dedi. Saçmamı açarsınız diye düşünüyorum fakat.
Açarlar mı? Fakat açıyorlar. Bu da teknoloji işte.
Vay. Bir şey söyleyeyim mi? Burası da teknoloji arkadaşlar, yanlış anlamayın. Otoparkı da buraya yapmazsın be.
Burası kaçta açılır?
Okey.
Şunu tutuyorsun hemen. 3 saniye var tutman için.
Onu da ben karar veririm. Asla araba şarjı olmadı ve 15 dakika öyle kaybettik fakat. Duracak değil mi o?
<laughs> Duracak herhalde.
Duracak değil mi? Biliyorsunuz başıma gelenleri. Yediniz, ben şurada falan fotoğraf çektirmek istiyorum şimdi, nasıl olacak?
Ben çekmem.
Vallahi de. Yanlış insanlarla. Sen var ya bir oyuncu olsan devamlılık %100 olurdu. Hep aynı şeyleri giyiyorsun. <laughs> Bayrak içinde menü.
Bayrağını al götür evine, asarsın kapı bahçeye.
İşte ona sadece ben karar veririm.
Bak buraya girebilirsin mesela.
Kostümler. Ne yapacağım? Sen al, fantezi dünya rahatlar.
Koş. Erotik shop.
Elif'ciğim onu al, İbo'ya selam söyle. Hep birlikte çok güzel de bir ışık.
Konuşuyoruz boklu derede.
Boklu dere mi? Göksu bundan daha temiz biliyor. Göksu selam. Gerçekten burada her an korkuyorum bisiklet çarpacak diye, şaka mı? Arkadaşlar o kadar yağmur yağıyor ki ellerim dondu. Bak görüyorsunuz kıpkırmızı, böyle bir şey olamaz. Bunlar da şemsiye aldılar. Şemsiyeyle takılıyorlar işte. Biz turistler buralı. Her türlü gelirler.
Ben bir tane ördek alayım anneannemin doktoruna.
Ne alaka? Ben gördünüz mü?
Anneannem lütfen bir tane.
Siz beni hiç tanıyamamışsınız. Hep bir artı 18, hep bir bel altı.
Öyle diyemez.
Seni atarım şu koklu derenin içine, görürsün.
Ben de seni aşağı çekerim, birlikte yüzeriz. Hey. Ölmeden bir sipariş mi versem be?
Hangisini istiyorsunuz?
İngilizcenin reisi. Yemin ederim sabahtan beri yemek yiyorsam evladım. Açlıktan öldüm. Şimdi nereye gidiyoruz?
Madame Tussauds. Madame Tussauds.
İnşallah bu sıra değildir.
Sıraysa ben gelmiyorum.
Biletleri aldık fakat online ticket'ın ayrı girişim var.
Şurada şimdi Madame Tussauds gibi. Şurası Madame Tussauds. Giriyoruz.
Tussauds bile.
Tussauds. Meti burayı kes.
Mehdi oraya kes.
Turkish? She's from Turkey. We are Turkish.
Hoş geldiniz.
Ay, hoş bulduk.
Teşekkürler. <laughs>
Kırmızı tepki.
Lady Gaga. Ben hayranım biliyorsunuz size.
Bayağı gerçek.
Çok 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 gerçek. Şaka mı? Şaka mı? Fakat ben çok hayranım ben. Bu eller meller. Yapma bizi kırma be.
Ama şunu temas edilmez mi? Şuraya baksana.
Ona sadece ben karar veririm İbo yokken.
Buna ben karar veririm.
İbo yokken sadece ben karar veririm ona.
Mesela.
Arkadaşlar sizi bugün çok önemli biriyle tanıştıracağım.
Benim de kalkıyor.
Şaka mı?
Altta benim de kalkıyor fakat etek.
Oo. Gerçekten.
Çok hoş. Sarışın sevmiyorum ama bunu konuşalım. Herkes hazırsa kabine çıkıyorum. Burası benim yolum fakat. Catwalk varmış. Catwalk severiz biz. Modellik de yaptık fakat. Ne filmdi ya? İzleyenler bilir mi? Elifçiğim müsaade eder misin?
Çok iyi. Burun çok iyi. Ben burunlardayım.
Müsaade eder misin? Bunu konuşalım. Bence olur yani. Neden olmasın? Sana anne diyorum. <laughs> Vay be dedem. Bir de şurada Michael Jackson var, biliyorsun, tanıyorsunuz onu. Beni çağırıyor, gitmem lazım Michael amcanın yanına. Vay be. Bir ufak tırstım ama neyse sorun değil, hallederiz. Bir albüm be. Bir tane. Bir tane olur ya. Evet. Ve çocukların ve aynı zamanda yetişkinlerin de, birçok yetişkinin de fan fili film fan olduğu. Selamünaleyküm. Ne bakıyorsun oğlum? Ne oluyor lan? Vay. Bismillahirrahmanirrahim ya Rabbi. Tövbe estağfurullah. Bizim ekibi alalım bunu, lazım olur arada. Trafik ışıkları falan yanıyor oğlum. Ne oluyor lan? Bir çekip müsaade et de selfie yapalım.
Pardon, pardon.
Sen müziğe mi başladın fakat? Seni de alalım bizim ekibe. Seviyor böyle müzik yapmayı. Vay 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 vay. Seni dinliyorum. Seni dinliyorum. Sen de mi vloggersın fakat? Sen de mi vloggersın? Ama geçmiş olsun sana.
Yükseklerden uçsan da, bana hava atsan da, hatta kapris yapsan da, bitti buraya kadar.
Aa!
Kapını açsan da, destanlar yazsan da, aşkımız buraya kadar. Ah, aşkımız buraya kadar.
Sadece beni ilgilendirir.
Biz şu an Melisa'ya güvenip onun peşinden gidiyoruz.
Bak. Hayır, bana niye güveniyorsun?
Fakat
Bana güvenseniz sıkıntı. Herhalde bunlar bir tayfa.
asla.
Fakat birbirini kaybetmemek için hepsi aynı tişörtü giymiş. Şaka mı?
Bunlar da yürüyebilir.
Şimdi Türkiye'de olsa çoktan 50 kişi geçmişti karşıya.
Öyle mi?
Beklemezdi arabanın geçmesini. Hayır, bir kişi arkada kalmasın. Gergin hissediyorum. Çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Daha önce de olmuştu. Mehdi ile Düsseldorf'a gittiğimizde.
Hep oluyor.
Hayır, gerçekten böyle olmuştu. Gitmiştik ve full sıra olmuştu. Şu an yemin ediyorum ki kimse yoktu değil mi? Yemin ederim bomboştu.
İki masaydık.
İki masa, bir bu, bir şurada masa oturuyordu. Yemin ediyorum şu an geldi ve sıra var önümde. Göstereceğim size ama bir dakika.
Son yiyorum fakat.
Bakar mısınız abi, sıra var bildiğin. Şaka gibi. Evet arkadaşlar, Amsterdam vlogumun sonuna geldik. Harika bir gündü. Her şey için teşekkür ederim. Çok güzel eğlendim. Çok vefalı yerlere gittim. Çok <laughs> edepli şeyler yaşadık.
Kartı var. Evet, beni de anlatır mısın park ticket'ımı?
Nasıl yani? Yani buraya geldik.
Şu an 60 euro, tam 60 euro sadece otoparka ödedim.
Böyle bir şey olamaz.
Ödedik. Ödedik.
Ödendi.
Ödendi.
Gün sonunda vlogumu kapatıyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Biz dönüyoruz. Artık bundan sonraki vlogum için kendinize çok iyi bakın. <laughs> Çünkü ben artık aranızda değilim.
Saati gördün mü kaçta evdeyiz?